otuz Kasım Dünya Şoförler Günü. Biliyorsunuz ki iki bin sekiz yılından itibaren ülkemizde de artık üç yüz altmış beş günün bir günü olarak Dünya Şoförler Günü kısmi olsa da kutlanıyor.
Çarşamba Şoförler Odası Başkanı Musa Bala, ulaşım sektöründe çalışan esnafların otuz Kasım Dünya Şoförler Günü'nü kutladı. Ulaşım sektörünün ülkede önemli bir rol oynadığını ve emeklerinin karşılığını almak istediklerini belirten Başkan Bala, ulaşım sektöründe çalışan esnaflara ne kadar destek verilirse ülke ekonomisine o kadar katkı sağlayabileceklerini vurguladı.
üç yüz altmış beş günde bir gün dahi hatırlanmak bizler için gerçekten sevindirici. Bu vesileyle taksici arkadaşlarımızın, minibüsçü arkadaşlarımızın, kamyoncu arkadaşlarımızın, motorlu lastik diye tabir ettiğimiz araçlarımızı kullanan şoförlerimizin hepsinin Dünya Şoförler Günü'nü kutluyorum. Bugüne özel vermemiz gereken mesaj olursa elbette ki trafikte trafik kurallarına riayet ederek, dikkatli olarak her gün yaptığımız işi yolcularımıza misafirimiz gibi davranıp araçlarımızı alıp onları seyri sefer tamamlanmasının ardından rahat bir şekilde evlerine gitmelerine olanak sağlıyoruz. Özellikle nakliye sektöründe bugün herkes evinde çok taze sebze meyve yiyebiliyorsa, giydikleri giysiden, yedikleri her şeyine kadar nakliye sektöründeki arkadaşlarımızın emekleri vardır. Son zamanlarda maalesef bizlerin en büyük maliyet unsuru dediğimiz akaryakıt yerinde durmuyor. Akaryakıt durmadığı için de maliyetlerimiz artıyor. Bu hem nakliye sektöründe hem yolcu taşıma sektöründe böyle. Eğer nakliye ve ulaşım, yani yolcu taşıma sektöründe maliyetler artarsa bu dolaylı olarak vatandaşın cebine bir şekilde yansıyacaktır. Bugün biz bunlara elbette ki zam gelmesini istemiyoruz. Ama bu maliyetlerin karşısında da çalışarak iflas eden bir meslek de olmak istemiyoruz. O yüzden defaatle daha önce sürekli gündeme getirdiğimiz bir takım sıkıntılarımız var. Nakliye sektöründe olsun, yine yolcu taşımacılığı ve servis sektöründe olsun. Bu sıkıntıların hükümetimizin bir an önce el atması, daha önce olan sorunlarımızı nasıl çözdüyse şu anda da mevcut sorunlarımıza ılımlı, şeffaf bir şekilde yaklaşım gösterip bunları çözmesini istiyoruz. Bugün ulaşım sektöründe çalışan arkadaşlarımızı ne kadar çok destek verirsek ülke ekonomik çarkının daha iyi bir şekilde dönmesine vesile oluruz. Bu şekilde de sizin vasıtanızla bu arkadaşlarımızın sesi olduğum için de size de ayrıca teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımın, şoför esnafımın otuz Kasım Dünya Şoförler Günü'nü tebrik ediyorum. Cezasız, kazasız, hayırlı bir gün geçirmelerini tekrardan otuz Kasım Şoförler Günü'nü tebrik ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.